Hepinize merhabalar arkadaşlar. Forum Sayfa Cevapları YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle 5. sınıf matematik ders kitabı Koza Yayınları 194, 195, 196, 197, 198, 199, 200, 201, 202 ve 203. sayfaları işleyeceğiz. Konumuz veri toplama, düzenleme, gösterme ve yorumlama. Umut okul kantinindeki görevliye birinci teneffüste kaç tane süt, su, ayran ve meyve suyu satıldığını sordu. Aldığı cevaplara göre aşağıdaki nesne grafiğini düzenledi. Umut okul kantininde birinci teneffüste satılan içecek çeşitlerini ve bunların sayılarını farklı biçimlerde gösterebilir mi? Bu konudaki düşüncenizi açıklayınız. Sıklık ve grafik tablosu yapılarak veriler gösterilebilir. Bir etkinlik var. Bir arkadaşınız sınıftaki tüm öğrencilere eş büyüklükteki kağıtlardan birer tane dağıtsın. Öğrenci kağıdına gül, papatya, karanfil ve lale çiçeklerinden en çok sevdiğinin adını yazsın. İki arkadaşınız bu kağıtları toplayıp bunları çiçek adlarına göre gruplasın. Her gruptaki çiçek sayısını yandaki gibi bir tablo düzenleyerek uygun yerlere yazsınlar. Her çiçek için farklı renkte birim küp belirleyiniz. Tabloda yazılı her çiçek sayısı kadar birim küpü üst üste diziniz. Dizdiğiniz birim küpleri yan yana getiriniz. Bu düzenlemeden yararlanarak en çok ve en az sevilen çiçek adlarını söyleyiniz. Birim küplerle yapılan araştırmanın nasıl bir kolaylık sağladığını açıklayınız. En çok sevilen gül ve en az sevilen karanfil olarak ifade edebiliriz. 1,5 bir birimi ifade ettiği için bizlere kolaylık sağladığını söyleyebiliriz. En çok sevilen çiçekler gül 5 kişi, papatya 2 kişi, karanfil 1 kişi, lale 3 kişi. Şimdi uygulayalım. Sınıfınızdaki arkadaşlarınıza kedi, köpek, at ve kuş türlerinden en çok hangi hayvanı sevdiklerini sorunuz. Aldığınız cevaplara göre aşağıdaki gibi bir tablo oluşturup tabloyu doldurunuz. Tabloya bir isim veriniz, yaptığınız uygulamanın ne olduğunu söyleyiniz. Bir sınıftaki öğrencilere elma, muz, armut, portakal ve üzümden en çok hangisini sevdikleri sorulmuştur. Bu öğrencilerden alınan cevaplara göre yandaki sıklık tablosu oluşturulmuştur. Tablodan yararlanarak sütun grafiği oluşturunuz ve aşağıdaki soruları cevaplayınız. En çok sevilen meyve hangisidir? En çok sevilen hayvan tablosu: kedi 4 kişi, köpek 7 kişi, at 3, kuş 10 kişi. Evet, en çok sevilen meyve tablosu: elma 8 kişi, muz 5 kişi, armut 4 kişi, portakal 10 kişi, üzüm 6 kişi.
Bir öğrenci grubuna gelecekte seçmek istedikleri meslekler sorulmuştur. Alınan cevaplara göre aşağıdaki sütun grafiği oluşturulmuştur. Grafiğe göre soruları cevaplayınız. En çok ve en az tercih edilen meslekler hangileridir? En az asker, en fazla öğretmendir. Askerliği tercih edenler, doktorluğu tercih edenlerden kaç kişi azdır? 7 eksi 3 eşittir 4 fazladır. Öğrenci grubu kaç kişiden oluşmaktadır? 3 artı 4 artı 7 artı 8 artı 9 eşittir 31 kişiden tablo oluşturulmuştur. Bir iş yerindeki 5 aylık cep telefonu satışları aşağıdaki tabloda verilmiştir. Tablodan yararlanarak bir sütun grafiği oluşturunuz. En az satış hangi ayda yapılmıştır? Şubat ayında. En çok satış hangi ayda yapılmıştır? Mayıs ayında. 5 ayda toplam kaç tane cep telefonu satılmıştır? 710 tane. Bir ildeki Atatürk ve Numune Hastanelerinin göz polikliniklerinde haftanın 5 gününde muayene olan hastalara ait verilerden yararlanarak aşağıdaki grafikler oluşturulmuştur. Grafikleri inceleyerek aşağıdaki soruları cevaplayınız. Grafiklerdeki sütunların uzunluklarına bakarak hangi hastanenin göz polikliniğinde hangi gün en çok hastanın muayene olduğunu söyleyiniz. Pazartesi günü en fazla hasta muayene olmuştur. Grafikleri dikey eksenlerde yazılı sayılardan yararlanarak her iki hastanenin göz polikliniğinde belirtilen günlerde kaçar hastanın muayene olduğunu gösteren sıklık tablolarını düzenleyiniz. Tabloyu sayılarla 180 olarak gösteriniz. Sıklık tablolarından yararlanarak hangi hastanenin göz polikliniğinde hangi gün en çok hastanın muayene olduğunu söyleyiniz. Numune Hastanesi Pazartesi, Atatürk Hastanesi Cuma günü. Yukarıda düzenlenen sütun grafikleri yanlış yorumlanmaya neden olmuş mudur? Olduysa nedenini açıklayınız. Birimler arasında var olan sütun farklılıkları yanlış olmasına neden olmuştur. İnternetten ilinizdeki ilçelerin nüfuslarını bulunuz. Bu nüfusları belirtilen sayıları sıklık tablosu ve sütun grafiği ile gösteriniz. Konumuz bu kadar arkadaşlar. Aklınıza takılan sorular varsa yorum kısmından yazabilirsiniz. Forumsayfacevapları.com sitemizi de aşağıdaki linke tıklayarak ziyaret edebilirsiniz. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayalım arkadaşlar. Hepinize iyi günler.